2015 1 Mayıs'ına Soma Holding'in önünden başlamamızın tarihsel bir anlamı var. 1886'da 8 saatlik iş günü için mücadelesine Amerika'da başlayan işçilerin Haymarket'te başına neler geldiğini, nasıl katledildiklerini hepimiz biliyoruz. Bundan tam 128 yıl sonra kapitalizmin işleyiş yasalarında en ufak bir değişiklik olmadığını 2014 1 Mayıs'ında Soma'da gördük. 301 canımızı aldılar. Bu nedenle 2015 1 Mayıs'ına Taksim yürüyüşümüze Soma Holding'in bu cinayet şebekesinin binasının önünden başlıyoruz. Temel haklarımız için, işçi hakları için, güvenli gelecek için, ücretsiz eğitim ve sağlık hakkı için, işçi sınıfının eşit ve özgür koşullarda yaşayabilmesi mücadelesi için Taksim'de olmaya, Taksim'de emek dayanışma gününü kutlamaya kararlı bir yürüyüş içerisinde olacağız. Değerli arkadaşlar, Mayıs'ın 1'inde başlayan hafta aslında bir bütün olarak, bütün aya yayılmış bir emek ve dayanışma mücadelesi ayı olarak düşünülmelidir. Hala kazanılması gereken onlarca davamız var. Haykırmamız gereken onlarca başlık var. Türkiye'de temel haklarımız, emek hakları ilerlemek yerine gerileme içerisinde. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni Türkiye diye hepimize yutturmaya çalıştığı yalanın bir emek cenderesi olduğunun hepimiz farkındayız. Bu nedenle temel haklarımızı hep birlikte milyonlarla haykırmak için Taksim'e yürüyeceğiz. Şunu bir kez daha saraylarda oturanlara açıkça söylüyoruz. Eğer 1 Mayıs'lara izin verirseniz bu dünyanın en kitlesel 1 Mayıs'ı olur. Böyle oldu çünkü. Eğer izin vermezseniz bu dünyanın en direngen 1 Mayıs'ı olur. Öyle oldu çünkü. Bu yılda öyle olacak. Yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs! Biji Yekulan! Yaşasın 1 Mayıs! Biji Yekulan! Yaşasın 1 Mayıs! Biji Yekulan!